Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir bebek keki yapacağız. 8 ay ve üzeri için daha uygun olacaktır. Şimdi malzemelerimizi sayıyorum. 1 yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 4 yemek kaşığı tam buğday unu, 1 çay kaşığı tarçın, bu isteğe bağlı, 2 çay kaşığı iyice ezilmiş ceviz ve 1 küçük havuç rendesi. Tamamını tabağa alıyoruz, karıştırıyoruz. Bir kek kıvamında olacak. Çok katı bir kıvam almaması gerekiyor. Eğer katı bir kıvam varsa yoğurt suyundan ilave ederek onu biraz cıvıklaştırabilirsiniz. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra isterseniz küçük bir kek kalıbına, isterseniz de tekli olan, ki ben tekli kullandım, tekli olan kek kalıplarına döküyoruz ve fırınımızı 180 dereceye ayarlıyoruz. Kekimiz 20-25 dakika kadar pişecek çünkü küçük ölçüde bir kek olduğu için hemen pişecektir. 20-25 dakika kontrollü pişirdikten sonra çıkarıyoruz. Soğuduktan sonra bebeklerimize yediriyoruz. Şimdiden afiyet olsun.